Selamlar chat, nasılsınız? İyisiniz umarım. Böyle kamera açısı biraz böyle sapıttı mapıttı ama çözdüm, bir şeyler yaptım, ayarlattım. Bu videoda gençler bu oyuna bakacağız. Minecraft iki diyorlardı. Ben şimdi şey olacağım. Exploration olacağım. Dünyamın adı Create World diyelim. Şimdi chat, ben pencereli tam ekran sevdiğim için alt tab alt tab full ekranı almadım. Grafikler medium'da falan uçurmadım. Öyle bir şekilde başladık. Bakalım Minecraft iki neymiş, nasıl bir şeymiş. Gittim aldım. Türkiye özel fiyatlandırması falan var. Benim banka ne kadar kesti? on dört dolara yakın bir şey tuttu. on dört doksan mı öyle bir şeydi. Beklediğimden iyi gibi. İnternetin yok dedi. Ben neyse bir şey olmaz başlat dedim. Sonra şey oldu, online oldu. Online olduktan sonra bir daha bir şeyler yaptı böyle, anlamadım ne oldu. Gençler bu oyundaki bence en büyük eksi, Creativerse oynadıysanız, şey oynadıysanız, Portal Knight oynadıysanız onlara benziyor. Ama mesela Minecraft'ın bu kübik yapısı, mesela bu o, şu kübik bir şey değil. Bak bu küp değil. Tamam, böyle kübik olsun diye uğraşılmış bir şey. Ondan ötürü biraz grafikleri bana tuhaf geliyor. Alışırım. O ayrı mevzu. Şu an ilk defa oynuyorum. Birkaç kişinin videosunda gördüm. Ama çok şey yapmadım. Oyunu çok da bilmiyorum yani. kırk saniyede falan speedrun yapanlar varmış. Dedim ne lan bu oyun böyle. Sonra siz bilir, bil, ya birçoğunuz bilir. Takip edenler bilir denir. Ne denir? YouTube, YouTuber'cı jargonuna da çok hakim değilim. Yavaş yavaş YouTuber'cı olmayı öğreneceğiz gençler. İşte Kaito dedi ki kanka alıyoruz mu? Ben dedim alıyoruz mu? O dedi ki alıyoruz mu? Ben dedim almıyoruz. Sonra aldık. Ve böyle de şeyizdir. Bu ne? Consumable mı? Değilmiş. Bunu yerim ama. Eminim. Baktık alıyoruz. Aldık. Şimdi Minecraft iki ise karanlıkta yaratık spawn oluyordur. Değil mi? Drifting Plains. Güzel. Beri meri toplamak lazım. Gençler Icarus'ta da biliyorsunuz bir başlamıştım ben. Bu arada Icarus sıfırdan başlayabilirim gibi gençler, bir seri olacaksa önceden birkaç bölümünü oynayıp şey yapmak lazım. Ben arkadaşla da oynadığım için biraz da böyle hızlı ilerledik. Onunla ilerledik, sonra bir daha başladık. Ben seride devam ettim falan filan. Biraz böyle bir şey oldu. Bir ora bir bura falan filan. Biraz böyle ilerleyemedim oyunda. Videosunu da o yüzden çekemedik ama halledeceğiz. Yavaş yavaş halledeceğiz her şeyi. Bir tane balta mı? Hatch olur. Bir de pick, bir tane sword. Şöyle dizelim. Oyunun arayüzü tam istediğim kıvamda, biliyor musunuz? Yani yeterince ne denir? Hızlı. Şu an F P S'imi göremiyorum. Öyle bir sıkıntım var. Kök mü mesela? Ben bunu kırabiliyor muyum? Nereye kadar gidiyor? Mesela ben bunu kazmayla alabiliyor muyum şöyle? Tamam. Bu ne? Sap mı? Tree sap. Yes.
Nereye kadar gidecek bakalım bu? Çok da değilmiş. Bence bu fixlenmeli. Bence bu bir hatadır. Becerememişsiniz oyunu, bir daha yapın. Oo maden. Şimdi ne lan? He. Chat bir şey durmadı mı ya? Canlı gibi durmadı mı bu? Aşırı şey zannettim yaratık böyle küçük feyir meyir bir şeyler. Beklemiyordum şey olmasını, mantar olmasını. Bu arada gençler, mantar var ya mangalda mükemmel oluyor. Denemediyseniz. Lan bir dakika. Hoş. Alo. Lan. Dışarıdan. Aha. Lan karakterini niye oluşturmadın gerizekalı? Bir dakika. Ve heh. Zıplamama gerek yok. Gençler, Cube World'u bilmem bilir misiniz? Gü-, çok güzel oyundu. Sonra yapımcısı bir takım lavukluklar yapmış. Ondan ötürü Steam'deki şeyine baktım, böyle oyun eskisi gibi değil, saçma saçma şeyleri var falan dedikleri için almadım. Oyun orijinalinde güzeldi. Anam davuk. Buradan B F Chicken Games'a selam olsun. Gerçi, e, kanalı kapattı, devam etmeyeceğiz falan filan demişti. Olsun. Tamam, Berk'in oyun dozu da olsa hala aynı kişi video çekiyor. Seviyorum. Kendisini izliyorum. Arada arada değil. Şu an galiba hiç izlemediğim videosu yok. Don't Starve'ı ben ondan bayağı bir şey yaptım. Lan! Lan! Minecraft ikiye de mi geldiniz siz? Tipe bak lan, suratına bakacağım lan. Yanlışlıkla öldü. Minecraft'ta bunlar yakalanmıyordu. Minecraft ikide onu çöz- çözmüşler. Uy, ultim geldi. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Davuğa da ulti atmak hoş olur mu bilmiyorum ama. Lan niye dışarıdan bakmadım? Gençler, bu oyunun bence ana mevzusu modlar olacak. Yani modlarla bir şekilde bu oyun güzel olacak diye düşünüyorum. Emin değilim. Hani hedefledikleri şey ne? Ben Hypixel'in sunucusunda oynuyordum şeyinde. Minecraft sunucusunda. Hypixel değil mi lan? Neyse hatırlamıyorum işte. O bu Hytale'ı yapan lavukların e, şey sunucusunda oynuyordum. Minecraft sunucusunda. Onda mesela Left dört Dead iki modu falan vardı yani. Bayağı böyle zombiler geliyor, savunuyorsun falan. Skyblock'lara çok apayrı bir dünya. Lan Gurbik.
Aa dur, tavşanı ulti atarsak ne olur? Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Lan Minecraft mı? Shift'e bas koş. He. <laughs> Zıplamaya gerek yok. Daha iyisi Minecraft iki. Ah bir de ultiyle vurabilsem. Bence chat Minecraft iki olmayacak bu oyun ama çok güzel bir şey olacak. Yani belki Minecraft'ın yerini alamaz ama Minecraft'ın şu edition neydi? Bedrock mı? Şu anki adı. Bedrock olması lazım. Belki Bedrock'ın yerini alabilir. Emin değilim. Çünkü onda mesela modlar, map'ler falan paralı. Hani bunda bir şekilde beleş olursa ama işte parayı nereden kazanacaklar? Sunuculardan mı kazanacaklar? Tamam sen modunu yap. Beleş sun. Ama işte sen işte X birey oynamak istiyorsan ya bizden sunucu kiralayacaksın ya da sunucu açacaksın falan derler mi? Bilmiyorum. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Oo, tapınmaya geldik yine tapınma. Tapına. Ondan. Dur lan. F P S oyna. Şimdi bence bak bunda ateş var ya, bak bak bak. Zeka, pırıltı. Bunda ışık var, bunda yok. Bizim bunu yakmamız lazım. Bak mantar da burada. Evet bu aralar çok fazla Zelda oynuyorum. Mesela benden bir tane iksir yapmamı istiyor. Tamam mı? İksirin... Pardon abla. Kusura bakma yanlış kaldım ya. Mesela bunu, bunu buna koyabiliyor muyum? Yeni stone diyor. Tamam. Adam sandıklarımız. Tamam. Chat burayı gördüm. Yalan söylemeyeceğim. Birinden gördüm. Yaratık, yaratığı görmüştüm. Ulan diyorum kazmayla niye vurmuyor? Taş goleme benziyor bu. Kazmayla fazla vur diyordum. Onu denedim. Karşılaşacağımızı biliyordum. Çok da ilk deneyimim değil yani. Almadan önce bayağı bir düşündüm. Bence ben bunu döverim. Portalı merak ediyorum. Sırf chat videoda bak benim en büyük sıkıntım chat. İçerik üretirken ya bunu videoda görmem lazım. Bunu videoda yapmam lazım diyorum, tamam mı? Sonra yapmıyorum, etmiyorum. Bir şey oluyor, o oluyor, bu oluyor. Tamam, oyunu oynamıyorum. Oyun oynamadığım için canım da oynamak istediği için böyle kendimi sürekli durduruyorum falan. Bu sefer oyuna karşı hiç isteğim kalmıyor. Ondan sonra ne video geliyor ne bir şey gelmiyor. Kanal altı ay boş duruyor.
Buna çözüm olarak da hiçbir şey düşünmedim. Düşünmek de lazım. Bu arada e, iyi haber benim için. Artık YouTube gelirini alabiliyorum. YouTube'da artık birikmesine gerek yok. Peki bunun artısı benim için ne olacak? Artık belki düzenli video çekerim. Parayı görünce bilmiyorum. Lan. Lan. Ne yapıyorsunuz burada? Tipilere bak. Oğlum plate'ler alma lan. Bence o plate'lerden bir şey olacak. Yemedi. Ha, al, bir hepsini al butonu varmış. Tamam. Peki diyorum chat, kendimi şey ederim. Motive ederim. Bu şekilde belki bir şey olur. Ne denir ona? Videolara bir sebep olur bilmiyorum. Ben tembel bir adamım. Kendime güvenmiyorum. Parayı görünce de video çekeceğimi düşünmüyorum ama bakalım. Belki yaparız. YouTube'a zaten para için başlamadım ama şu an diyorum ki aman diyorum para kazanınca yolumuzu buluruz. Ben zannetmiyorum chat, o yüzden size söz vermiş gibi olmayayım. Düzenli videolar abi o kadar para kazanıyorum video çekmiyorum derseniz haklısınız. Onu da önceden diyelim. Bura niye bug'lı mı? Bunlar niye hareket etmiyor? Ne diyor? Tamam, burası Hypixel'in şeyi gibi ya. Hub'ı gibi. Bir şeyler alamıyoruz. Abi lan. Ha chat bakın, demek istediğim şey şu. Piksel bir tasarım var. Burada bir burun var. Tamam mı? Burada böyle bir uzatılmış böyle bir küp var. Bunlar böyle kübik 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 kübik. Ama mesela şurası küp içinden girmiş küp gibi. Hani ra- insanları rahatsız eden kısım burasıdır diye tahmin ediyorum. Benim de ufaktan böyle ulan bu bak mesela burada gölgesel bir sıkıntı var, tamam mı? Nasıl diyeyim anlatamıyorum, hani beyin diyor ki bak burada bir problem var diyor, ışıklandırmayla alakalı. Çünkü şuradaki yaprakla buradaki yaprağın ışığı bir gözüküyor. Sallıyorum güneş şuradan vuruyormuş gibi. Şuralar biraz daha gölgelik olsa ama burası komple gölge. Yaprakların hepsi aynı gözüküyor. Yani şey bile olsa merhaba dayı. Trade mi yapabiliyoruz? Güzel. Hani bilmiyorum. Bana onun gibi geldi. Bu ne? İngilizcem yok, okumayacağım. Memora, tamam, hafıza hafıza diyor. Bu ne? Sadece V I P diyor. Bakım aşamasında diyor. Sen only V I P diyor. Şimdi ben buna bir daha interact deyince ne oluyor? Oo, memory recordladık. Ne recordlamışız? İşte onlar bunlar.
Bizim alemde buna çikimamba denir. Biz İzmir'de domatese domat deriz. Çamaşır suyuna klorak deriz. Buradan e, İzmirli foncuma selam olsun. Yorumlara bu sahne, bu, bu anın dakikasını atmazsan demek ki sadece beni fonluyorsun, videolarımı izlemiyorsun. Lan! Tükürdüler zannettim ha, vuracaktım suratlarına. Map'te burayı işaretleyebiliyor muyum? Tamam. Kaydedebiliyor muyum? Edemiyorum. Salla. Evet gençler, benim sürekli böyle söylediğim bir tane şey var, şarkı var. Yine böyle bir söyleyesim geldi ama durdurdum. Niye? Çünkü videodayım ve sizin canınızı sıkmak istemiyorum. Arkadaşlarım canını sıkıyorum. Artık katlanacaklar, yapacak bir şey yok. Elimden gelen bir şey değil. Ama şimdi üç kişiyi sinir etmek mi yoksa izleyen beş yüz milyon milyar kişiyi mi? seksen milyon beni izliyor arkadaşlar. Falan deyip hani diyorum öyle. Lan şş, alo hayırdır lan? He? Hayırdır lan? Ama adamın kılıcını alabilse güzel olurdu. Benim R P G oyunlarında, L P G oyunlarında en sevmediğim şey. Adamın elinde kılıç var, öldürüyorsun, kılıcı düşmüyor. Niye? yüzde yirmi işte drop chance'ı varmış. Aa. Tam şey, ananas mı çalıyorduk, ne yapıyorduk şeyden? Öyle bir şeyimiz vardı. Bunu, bunu alabilir miyim? Envanterim dolu olmasa alırım. Chat çayım olmuş. Yarım saat demliyordum. Ee, al- alarm benden geldi yani. Mesela el, elma yiyeyim. Apple. Ee, güzel. Bunlar sevgi, dostluk, kardeşlikçilerden. Lan. Aa. Aa, goddamn kuzum. Chat bir tane şey vardı. Minecraft mo- modu vardı. Movement miydi neydi, öyle bir şeydi. Böyle ben modlu oynuyordum o zamanlar ama sadece modlu oynuyordum. bir altı dört ya da bir yedi iki civarlarında olması lazım. bir yedi onun öncesiydi, onu hatırlıyorum. bir yedi onda değildik. bir yedi ondan sonra modlar uçmuştu zaten. O tam böyle uçacaklar ya, o hemen öncesi. Öyle bir devirde bir modlu oynuyordum. Kendim mod paketlerini indiriyordum. Böyle modlar çakışıyordu. Çakışan modun işte doğru sürümünü bulmaya çalışıyordum falan. Güzel günlerdi. O zaman CurseForge falan. Ben bilmiyorum. Varsa da bilmiyorum. Öyle bir şey. Ama modları CurseForge'dan indirdiğim modlar vardı. Öyle hatırlıyorum. Thermal Expansion'ın kendi sitesinden indiriyordum. Neydi? Thermal bir şeydi sitesi. Yok. Chicken mıydı?
Chicken Core falan vardı. Chicken Core farklı bir şey miydi? Neyse. Orada mesela üç blok böyle yukarı koyuyordum. Hani tırmanabiliyorum ya. Hani şekil bir ha. Zombiler falan gelemiyordu. Eve böyle giriyordum. Arada bir vuruyoruz. Kardeş biraz katılır mısın ya? Katılmasan daha iyiydi. Oba. Hı? Karşı atak olur dedim de karşı atak yapmadı ya şöyle. Hani vurdum hop. Ağzına bir tane daha oturttum falan gibi bir şey bekliyordum. Bu ne? Ee, roast edilmiş neydi? Közlenmiş, pişirilmiş, hmm, vegetable, sebze. Hani İngilizce dersime çalışmıyorum adam akıllı. Ya benim İngilizce hocam da şeye gitti arkadaşlar ya, askere gitti. İki dersin parası da cebinde kaldı. Buradan askerden döndüğü zaman bunu izletirsem kendisine seslenmek istiyorum. O iki dersim ver lan. Çok zor durumdayım ya, müşkül durumdayım. Bize de hep şey diyordu. Ya bunun Türkçe yaması yok mu falan dediğimiz zaman yama arayacağınızda İngilizce öğrensenize diyordu. Hani bir İngilizce öğrenelim dedik, adam askere gitti. Böyle bir şey olabilir mi? Essence of Life'lar bunlar böyle topladığımız zımbırtılardan çıkıyor ya. Yani bizim hayatın özünü alabilmek için bir şeyleri yetiştirmemiz, büyütmemiz lazım diye bir mantık düşündüm. Ben dönüp dolaşıp aynı yerlerde gezmiyorum değil mi? Neyse şimdi dur. Dur. Workbench. Builder's Workbench. Tak. Crude Sword. One hand. One hand. Tamam bunlar bendeki. Dagger O P diyorlardı. Onu, onu, onu bir yapacağız. Dagger O P'miş. At gitsin bunu. Yürü git lan. Bir tane bedroll yapalım. Uyumalık. Şöyle. Builder Workbench mi burada? Tamam. Ne yapabiliyorum mesela? Bunu koydum. Bunu mu koydum? Ya buraya koydum bunu buna. Eee. Hmm. Benim daha fazla odunum yok muydu ya? Cobblestone falan. Bunu at ya. Bu ne? Elimde ürettiğim dandirik zımbırtı. Evet gençler, dakikayı hızlıca bir kontrol ettim. Bence ilk bakış için yani idare eder diyelim mi? Şey, şimdi oyunda furnace murnace varmış. Yapmamız gerekecek gibi duruyor diyecektim. Furnace nerede?
Ha, paneli kapattığım için malzemelerini geri verdi. Ee. Buna odun koyacağım. Buraya ore koyacağım. Copper koyayım. Turn on diyeyim. Oh, that's amazing. Wow. Neyse chat. E, hani izlenirse ilk bölüm devam ederim. Hani en azından şöyle bir yüz barajını geçelim chat ya. İkinci bölümü attım, Icarus'un sesi bozuk. Tamam, anlıyorum sizi. Ben de izlemedim. <laughs> Ben izledim ama yani. Normalde sekiz kere izliyorsam videoyu, onu editledikten sonra bir daha izlememiş olabilir. Bir kere izlemiş o, tamam. Yalan yok. Bir kere izledim. Tamam. Normalde daha fazla izliyordum. Bir hata var mı bir yerde, yanlış bir şey demiş miyim? Ulan keşke şurayı kesseydim deyip bazen yayınlanmadan önce YouTube'un içinden editlediğim falan bile olmuştur. Ama yani ona yapacak bir şey yok. Tamam, sizi anlıyorum ama chat yani şimdi biraz da siz beni anlayın ya. Ben burada bakır kazma yapmaya çalışıyorum ya chat. <laughs> Bakır kazma yapalım. Hemen bakır kazma yapalım, ondan sonra yani chat, beni anlıyorsunuz değil mi? Neyse şaka maka chat, e, Seven Days'e de bir update geldi iki buçuk. Rozetler değişti. Ben rozet rehberi çekmemem gerektiğini biliyordum ama çok fazla soru geliyordu sizden. Dedim videoyu çekeyim. Güncellerim. Üşeniyorum. Güncellemeyeceğim gibi duruyor. Umarım bir gün güncellerim. Birazcık bir odun kazandık. Yani birazcık, az buçuk. Bunu da güzel değerlendiririz. Bu arada müzikleri sıkmadı, çok da hissetmedim yani. Asıl müzik, asıl güzel müzik hissedilmeyen müziktür derler hep. Kazmamızı yapalım. Bu da Minecraft'tan çakma yani. üç tane istiyor yani. Ben ne, ne kadar Minecraft'tan çakabilirlerdi ben de bilmiyorum da. Bizim madenler için mesela bakırı falan, kömürü yükseklerde bulabiliyoruz ya. Burada da öyle bir mevzu var. Neyse gençler, lafı çok uzattım. Çayım sıcak, yemeğim soğudu falan. Hani videoda artık ufaktan bir sonuna gelelim. Neyse chat, buraya kadar izleyen herkese teşekkür ediyorum. Alnından öpüyorum küçüklerimin, büyüklerimin ellerinden öpüyorum. Görüşürüz, bay bay diyorum.